Cümledeki sözcüklerden hangisi altı çizili fiilin ismu failidir? Soruya geçmeden önce arkadaşlar önce cümleyi bir tahlil yapalım. Ee, geçmiş konularımızı, hafızamızı tazeleyelim inşallah. Daha önce de bu ayet-i kerime çıkmıştı. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ'u. İnnemâ muhakkak ki yahşa korkar Allah'a Allah'tan min ibadihi kullarından el ulema alim olanlar korkar. İnne neydi? İsmini nasb haberini raf eden edatlardan. İsmini nasb haberini raf eden edatlardan. Ee, diğer bir ifadeyle hurufu müşebbehe bil fiil, fiile benzeyen harfler. İnnenin olduğu yerde arkadaşlar isim ve haber arayacağız. Doğru mu? Doğru. Ancak bu durumun bozulduğu istisna yer eğer innenin başına mai kâffe dediğimiz, mai kâffe dediğimiz zait bir ma bitişirse, zait ma. Bu zait ma'nın hiçbir şekilde arkadaşlar bir etkisi yoktur. Hani cümleye kattığı anlamı değiştirecek bir etkisi yoktur. Ancak inneyi amel etmekten ne yapıyor? Bozuyor. İnneyi amel etmekten bozuyor. Yani eğer hurufu müşebbehe bil fiil dediğimiz inne ve kardeşlerinin başına bir zait ma gelirse amel etmekten bozulurlar. Yani isim ve haber almazlar. Yahşa, e, burada da bu durum söz konusudur. Artık innenin ismi ve haberini aramıyoruz. Yahşa nedir arkadaşlar? Müzari bir fiildir. Sülasi mücerredin dördüncü babından müzari bir fiildir. Aksamı seb'adan nakısa girer. Son harfi illetli olan haşiye yahşa. Allah'e lafz-ı celali bu yahşa fiilinin mef'ulü bih sarihidir. Lafzen fetha ile nasb olmuştur. Min harfi cerdir. İbad car mecrur harfi cerle mecrur olmuştur. Cer alameti lafzen esredir. İbad kelimesi muzaaftır. İbad kelimesi muzaaftır ve buradaki hu zamiri olan ibadihi min harfi cerinden dolayı esre okumak zorundayız. Bu hu zamiri de muzafın ileyhtir. Mahallen mecrurdur. Zamir olduğu için mebnidir. Mebni olan kelimelerde mahalle irab alır. El ulemâ'u arkadaşlar E, yahşa fiilinin failidir. Lafzen damme ile merfudur. Buradaki <clears throat> min ibadihi car mecrur arkadaşlar, bu ifadeye e, birlikte olarak e, ulemadan hal olarak demişler arkadaşlar. Ulemaya müteallik hal, şibih cümle hal diyenler de e, vardır. En doğrusunu tabii ki Allah bilir. Alimler ne olduğu halde, Allah'ın kullarından olduğu halde, yani buradaki bilenler Allah'ın kullarından olanları kasten şibih cümle hal olarak car mecrur denilmektedir. Peki e, asıl şeye dönelim, bizden istediği şeye. İsmi fail. Biz biliyoruz ki ismi fail kıyasi amillerdendi. Aynen tam fiil gibi arkadaşlar, tahtında olan fiil e, ne yapar? E, fail alır, raf eder, haber alır, nasb eder. Ya biz e, bir fiili ismi faile çevireceğimiz zaman eğer o fiilimiz sülasi yani üç harfli bir fiil ise ne gibi? Nasara gibi. O zaman onun fael yani birinci harfi ile aynel harfi dediğimiz ortadaki harfi arasına bir elif getirerek failun vezni üzere yapıyoruz. Nasirun. Artık anlamı ne oldu? Nasara yardım etti. Mazi bir fiil. Nasirun yardım eden kişi. O fiili işleyen kişi isim olduğu için artık tenvini de alabilmektedir. Peki eğer bu fiil mezit fiil olursa nasıl olacak? Mezit fiillerde bablar var. İf'al, tef'il, müfaale, infial, iftial, e, if, if'ilal, tefaul, tefaul, istifal, if, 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 if'ivval gibi bablar var. Bu bablardan örneğin mesela e, arrafe yu'arrifu ve alleme yuallimu. Tefil babından alalım. Alleme tefil babından mazi bir fiil. Yuallimu. Yuallimu onun müzarisidir. Müzari fiilindeki başındaki muzarat harfini ötreli bir mime çeviriyoruz. Muallimu. Son harfin harekesini tabii ki tenvinliyoruz. Eğer başında el takısı getirilirse hariç tenvinliyoruz. Eğer arkadaşlar şu son harften önceki lam harfinin harekesi esre olmasa idi onu biz esreleyecektik. Mesela ona da bir örnek verelim. Tekelleme yetekellemu.
Tekelleme konuştu. Yetekellemu konuşuyor. Yetekellemu. Şimdi buradaki y'yi atıp başına ötreli bir mim getiriyoruz. Ötreli bir. Bakın y'nin harfinin harekesi üstün de olsa daima ötreli bir mim getiriyoruz. Mütekellemu değil mi? İşte oradaki son harfin harekesini tenvin yapıyoruz. Ee, son harften önceki harfin harekesini de esre yapıyoruz. Mütekellimun, konuşan kişi. Mütekellim. Tekelleme, yetekellemu. Normalde mütekellemun dememiz lazımken mütekellemun olsa artık ismi mef'ul olur, konuşmuş anlamında. O son harfin, son harften bir önceki harfin harekesini esre yapıyoruz arkadaşlar. Sadece esre yapmadığımız yer arkadaşlar e, ecvef fiillerde. Mesela ihtara, seçti demek. İhtara müzarisi yehtaru, seçiyor. Yehtaru. Burada muzarat harfini ötreli bir mime çeviriyoruz. Çevirdik. Yahtaru ötreli bir muhtarun. Normalde bu e, son harfin önceki harfin harekesini t'yi esre yapmamız lazım. Ancak eliften dolayı bunu yapamıyoruz. Aynen üstünlü bir şekilde bırakıyoruz ecvef fiillerde. Neden? Çünkü bu e, ismin aslı şudur. İhtara, yahtaru, yahteyeru. Buradaki elifin aslı yahteyeru. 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 Buradaki y'yi niye elife dönüştürüyoruz? Çünkü Y harfinin harekesi fetha. Önceki harfin harekesi görüyorsunuz fetha. O yüzden burada bir ilal kaidesi oluyor. Yahtaru diyoruz. Bu da muhteye, muhteyirun olması lazım. Muhteyirun. Muhteyirun. İşte Y'nin harfin harekesi esre, Y'den önceki harfin harekesi fetha. O yüzden buradaki e, Y'yi elife dönüştürüyoruz. İlal kaidesi var burada. Muhtarun oluyor arkadaşlar. O yüzden ecveflerde buradaki e, esreye yapamıyoruz. Sadece ecveflere ait bir durum. Peki nakıslarda nasıl olacak? Nakıslarda da şöyle bir durum var. Haşiye yahşa. Sülasisi haşiyedir. Haşiye. Müzarisi yahşadır. Dördüncü babtan geliyor. Burada da arkadaşlar ne yapıyoruz? Eee haşiyun diyeceğiz değil mi? Bakın birinci harf ile, yani şuradaki h ile şın harfi arasında haşiyun.
Normalde böyle olması lazım. Ancak e, son harf illet harfi olduğu için dile ağır gelmesinden dolayı o ismi failde illet harfini atıyoruz. Haşi oluyor. Attığımız illet harfinden dolayı e, norm, ortadaki harf ancak son harf olarak kalan şın harfi de iki esreyle harekeliyoruz. Başında el takısı yoksa haşin, ama el takısı getirirsek el haşi olur. El haşi. Şöyle el haşi. Ne gibi mesela? Da'a dua etti. Yed'u dua ediyor. Da'in dua eden. Rama attı. Yermi atıyor. Ramin atan, atıcı anlamında. Seka su verdi, suladı. Yeski sakin sulayan anlamında. Nakıs fiillerde de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, baktığımız zaman şıklarda A şıkkı haşin, B şıkkı haşun. Haşun arkadaşlar bizi burada şaşırtmış. Son harfin harekesini dammeli getirmiş. Dammeli gelemez arkadaşlar. Nakıs fiillerde dammeli gelemez. Sahihlerde işte e, misallerde e, gelir. Ecveflerde gelir arkadaşlar. Ancak nakıs fiillerde gelemiyor. Haşiyun normalde haşiyun nakıs olduğu için haşin şeklinde geliyor ismi faili. B'yi buradan eledik. Şimdi muhşin de ismi faildir. Ancak e, şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor sınavda. Bize sorduğu fiil sülasi mi mezit mi? Aman direkt önce bunu bir ayırt etmemiz lazım. Burada da sarf bilgisi e, ön plana çıkmaktadır. Yani sarf bilgisine hakim olmamız lazım. Bu fiilin sülasi mi mezit mi olduğunu anlamamız lazım. Eğer fiilimiz ahşa yani if'al babından olsa idi, ahşa olsaydı arkadaşlar, o zaman muhşin, ahşa, yuhşi, ihşaen, muhşin şeklinde getirmemiz gerekirdi. Ancak if'al babından değil. O yüzden C'yi eledik. Bakın C de bir ismi faildir. Yani ismi fail olarak doğrudur. Ancak yahşa fiilinin ismi faili değildir. Muhşun olmaz arkadaşlar. Haşiyetun zaten ismi fail değil, mastardır. Burada cevabımız A şıkkı olacaktır. Haşiye yahşa ismi faili haşin. Da'a yed'u da'in. Vaka yaki vakin koruyan, vakin.
Nema, yenmu, namin gibi arkadaşlar. İkinci soru, altı çizili cümlede altı çizili ismi fail hangi fiilden türetilmiştir? Cümleye bakalım. Tuti veriyor. Erta yuti. Daha önce de söylemiştik. Verme anlamındaki fiiller iki mef'ul alırlar arkadaşlar. Verme anlamındaki fiiller. Erta yuti. Ee, yine arkadaşlar if'al babından gelmiştir bu fiil. Yine bu fiil nakıs bir fiildir. Bakın son harfi illet harfidir. İf'al babından geliyor. Artık sülasiden değil mezitten. Mezidin babları vardı değil mi? Bir harf ziyade edilenler vardı. İf'al, tefil, müfaale. İki harf ziyade edilenler vardı. İnfial, iftial, if'ilal, tefaul, tefaul. Üç harf ziyade edilenler istifal, if, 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 if'il, if'ivval, if'ilal. Bunlar vardı arkadaşlar. İf'al babı bir harf ziyade ediliyor. Ee, Erta şeklinde evveline bir e, fethalı elif getiriliyor. Kerume, ekreme gibi. Peki verme anlamındaki fiiller iki mef'ul alır dedik. Kim veriyor? Es-sahifetu, gazete. Gazete tuti fiilinin failidir. Müennes olduğu için fail fiilimizde tuti şeklinde müennes sığgada getirilmiştir. Erta, yu'ti, tuti müennes sığgada. Neyi veriyor? Külle müşterik. Müşterik katılımcı, ortak demek, ancak abone anlamı var. Burada en uygun abone. Tüm abonelerine külle burada nedir? Tuti fiilinin birinci mef'ulüdür. Külle ve muzaftır. Muzaftır. Müşterik muzafın ileyhtir. Cel alameti lafzen esreyledir. Neyi veriyor? Bütün abonelerine. Peki neyi veriyor? Mevsuaten, ansiklopedi. Bu da arkadaşlar yine tuti fiilinin ikinci mef'ulüdür. Peki nasıl? Muhtasara, kısaltılmış, kısaltılmış, özetlenmiş, kısa anlamında muhtasar ansiklopedi ne yapıyor? Veriyor. Tamam, bunu da açıkladık. Bizden ne istiyor? Müşterek. Bu ismi faili hangi fiilden türemiştir? Arkadaşlar aman ilk neye bakıyoruz? Sülasi mi mezit mi? Babını bulacağız. Mezittir değil mi? İki tane harf ziyade ediliyor. Hangi babtan geliyor? İftial babından.
E, İfteale, yefteilu, iftial, müfteil, iştereke, yeşterikü, iştirak, müşterik. Eşreke, if'al babı eledim. İsteşreke, istifal babı eledim. Şetreke diye bir şey yok zaten. Teşerreke, tefaul babı, onu da eledim. B şıkkı iştereke doğru cevaptır. İştereke, yeşteriku, iştirak, müşterik. Bakın iştereke fiilinin müzarisi nedir arkadaşlar? Yeşteriku değil mi? Yeşte, yeşteriku. Ne yapıyorduk bunu ismi faile çevirmek için? Buradaki y'yi atıyorduk. Ötreli bir mim getiriyorduk. Müşteri son harfi hareket müşterikün dammeliyorduk arkadaşlar. Yani tenvinliyorduk. Müşterikün diye. Yani burada niye mesela e, iki esre gelmiş? Çünkü burada yalın halde ama burada muzafın ileyh, muzafın ileyh cer alır. Yani mef'ul konumunda olsaydı müştereken diyecektik. Muzaf, muzaf ile cer olduğu için müşterikin şeklinde söylüyoruz. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Üçüncü soruyla devam ediyoruz.